Of, sen başka bir dünyadasın. Ben dünyasının üstündeyim. Benden hiç kimse duramaz ki, duramaz, duramaz, duramaz. Sen sanki yurdumun içisin. Allah Allah ojelerin. Aa, sen ojesinden başkasın sen. Ojelerinden, ojelerinden. Ha. La el sebe uç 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 uç. Ben. Hey. How. Olamam dünya sensizden, başka bir dünya olamazdan, olamaz senden başka durma. Den den den. Tren. Ha! Nere? Açtır aç aç.